Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoda yine birlikteyiz. Bugün neredeyiz? Bugün Bahçesaray'ın kadim suyu olan su başındayız. Burası Bahçesaray'ın içme suyunun tamamını karşılayan bir su. Dicle'nin bir kolu. Yaz aylarında 30 metreküp su çıkıyor saniyede. Kış aylarında bu azalıyor ama son yıllarda çok çok azaldı bu. Yani küresel ısınmanın etkilerini gerçekten burada görmek mümkün arkadaşlar. Su çok değerli bir sıvı. Gerçekten yani olmazsa olmaz. Su hayattır. Boşuna dememişler. Bahçesaray'ın bütün içme suyunu karşılamasına rağmen %80'i boşa akıyor. Bunun %5'ini tarımda kullanıyorlar ama %80'i boşa akıp gidiyor. Nereye gidiyor? Pervare'ye gidiyor. Pervare üzerinden Çatak suyuyla birleşiyor. Oradan Botan Çayı'na, Botan Çayı'ndan Hasankeyf'te yeni yapılan barajla toplanıyor. Yani Dicle'de. Oradan Kuzey Irak'ın içinden geçerek ta Basra Körfezi'ne kadar gidiyor. Ben 20 yıl önce buraya gelmiştim. Tekrar bir kış ayıydı. 93-94 yıllarında çok iyi hatırlıyorum. Bu mevsimde bu suyun miktarı yaklaşık 8-9 metreküptü. Pınarın çıktığı yer. Ama şu anda yaklaşık 3 ve 4 metreküpe kadar düştü arkadaşlar. Yani şunu demek istiyorum. Küresel ısınmanın etkileri, bu kuraklık böyle devam ederse 2040-2050 yıllarında bizim de suyumuz Çatak'ın Kanispi suyu gibi kış aylarında kuruyacak. Kanispi dediğimiz Çatak'ın merkezine varmadan orada çıkan bir pınar, güzel bir su orada. Yalnız kuruyan bir pınar. Bizim pınarımız kurumuyor. Sürekli akan bir su. Yani bunun kuruduğunu hiçbir tarih, hiçbir insanoğlu hatırlamıyor. Ama böyle giderse yaklaşık 30-40 yıl sonra bu su kuruyabilir. Çünkü çok azaldı arkadaşlar. Çok çok azaldı. Şimdi size burada onu göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, şu anda suyun çıktığı mağaradayız. Bu mağarayı tabii ki su bu hale getirmedi. Bu mağarayı bu hale getiren suyun kardeşi olan buz. Gördüğünüz gibi kış aylarında buz tutan mağara yaz aylarındaki sıcaklık etkisiyle birlikte yavaş yavaş dökülür. Mesela şurada bir örnek alalım.
Görüyorsunuz değil mi? Buzun üzerindeki granit parçalarını. Bunu dünyanın yaşına böldüğünüz zaman aslında bu çok doğal. Yani bu mağara gittikçe büyüyor. Ve bunu yapan tek şey buz. Yani sıcak ve soğuk. Evet, suya doğru gidelim. Bir şey daha fark ettim arkadaşlar. Burası böyle değildi. Görüyorsunuz burada iş makinelerinin izleri var. Bunun sebebi şu. Şu ana kadar 2022 yılına kadar bu mağaranın doğallığına dokunulmamıştı. Doğal bir halde bırakılmıştı. Karşı tarafta sidir alanları yapılmıştı, piknik alanları falan yapılmış ama bu mağaranın doğallığına dokunulmamıştı. Yalnız bu sene suyun az olmasından, içme suyunda oluşan sıkıntılardan dolayı mecburen içeriye iş makinesini sokmak zorunda kaldılar. Yani suyun önüne set çekerek akan suyun buraya iletilmesini sağladılar. Keşke bu olmasaydı ama yapacak bir şey yok. İnsanlar susuz kalmıştı. Şimdi mağaraya doğru, suya doğru gidelim. Arkadaşlar görüyorsunuz gerçekten insanoğlunun izleri var adeta bu kayalarda. Evet, işte Bahçesaray'ın o meşhur suyu. Gerçekten çok kaliteli bir su. Kireç oranı yüksek ama çok kaliteli yine de. Yazın buz gibi arkadaşlar. Yani burada 3 saniye 5 saniye elinizi daldıramazsınız. Yani 0 derece arasında, yani su dursa neredeyse donacak. Tabii bu ilerledikçe ilçe merkezinde 5 dereceye kadar çıkıyor. Aşağılarda yükselip yükselerek gidiyor. Yalnız kışın bu suyun derecesi gerçekten asli bir su olduğu için ısınıyor. Mağarayı görüyorsunuz. Evet, işte içme sularının gittiği borular. Bunlar merkezdeki içme su boruları arkadaşlar. Bu kayalar o kadar ziyaret edilmiş ki insanların ayaklarının izleri var ya, silmiş böyle. Yılların izleri var kayalarda. Aşağı iniyoruz. İş makinesini buradan sokmuşlar. Sebebine gelince şu sedi çekebilmek için, yani kayıp suyu önünü set çekmişler. Su borulardan aksın diye arkadaşlar. Görüyorsunuz su çok az bir su. Boruların dışında akan su miktarını görüyorsunuz. Şu kadarcık. Tabii bu yaz aylarında şu seviyelere kadar çıkıyor. Yani yaklaşık 20 metreküp suyu akıyor buradan yaz aylarında. Ama kışın maalesef ki su çok azalıyor. Eskiden bu böyle değilmiş. Kışın da çok su akarmış buradan.
Şurada gördüğünüz kayanın ucu var ya, suya bakan. İşte su yazın tam o kayaya erişiyor. Zaten burada da eski su izlerini görebilirsiniz. Cam gibi berrak bir su. Yazın şu gördüğünüz metal köprüye neredeyse su değecek miktarda yükseliyor arkadaşlar. Şu anda ilçe merkezinin içme suyunu karşılayan boruların üstünde yürüyoruz. Şu anda biz Bahçesaray'ın kuzeyinde bulunuyoruz. Bahçesaray, Çatak, pardon, Gevaş sınırına yakın bir yerdeyiz. Sündüs Yaylası'na giden kısım şu taraf. Yani buradan 5 kilometre yürüdüğünüz zaman Gevaş sınırına varmış olursunuz. Keşke buranın doğallığını bozmasaydılar. Ama insanlar da susuzdu, yapacak bir şey yok. Şu anda 12 Ocak 2022 tarihindeyiz. Görüyorsunuz yerde 10 santim bir kar var. Eskiden bu tarihte Bahçesaray'da 1,5-2 metre kar oluyordu. Sizin de gördüğünüz gibi şu anda burada harıl harıl akan bir şelale şu anda kupkuru. Hiçbir şey akmıyor. Kalan su da alttan sızıp çıkıyor. Sündüs Yaylası'ndan gelen derenin suyuyla beraber toplam su miktarı bu kadar. Gerçekten çok hüzünlü bir olay. 20 yıl önce geldiğimde bu suyun miktarı bunun 5 katıydı.
Evet arkadaşlar, burası Bahçesaray'ın meşhur suyu. Meşhur suyunun çıktığı mağara. Bu havza Bitlis Gevaş arasındaki tüm suları toplayıp buradan dışarı veriyor arkadaşlar. Jeolojik çalışmaların sonucu öyleymiş. Çok yüksek dağlar var kenarında. Evet arkadaşlar, şu anda su başından yaklaşık 2 kilometre aşağıdayız. Tabii suyun çoğaldığını görüyorsunuz. Bunun sebebi civardaki çeşmelerin eklenmesi arkadaşlar. Şu anda devlet su işlerinin su birim ölçme cihazına gideceğiz. Sudaki seviyeyi hep beraber göreceğiz inşallah. Arkadaşlar bu tür ölçüm cihazlarını hemen hemen hepiniz görmüşsünüzdür. Bunlar devlet su işleri tarafından akarsulara bırakılan ölçüm cihazlarıdır. Evet, şu anda ne kadar su akıyor Bahçesaray Deresi'nde? Buna hep beraber bakalım. Evet, saniyede 6 metreküpün az üstünde 6 metreküp. 6 metreküp su akıyor. Arkadaşlar yazın bu miktar yaklaşık 30 metreküpe kadar çıkıyor. Çok aşikar yani, zaten görüyorsunuz burada. 30 metreküpün üstünde çıktığı zaman bu yağmurlarla alakalı bir durumdur. Yani doğal değildir. Geçici bir durumdur. Yalnız yaz aylarında, ilkbahar aylarında karların erimesiyle beraber bu 25-30 metreküp civarına düşüyor. Ama şu anda ne acıdır ki 6 metreküp su akıyor saniyede. Evet, gördüğünüz gibi devlet su işleri buraya bir ölçüm aparatı koymuş. Burada da ölçüm aparatını destekleyen halat var. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Size Bahçesaray'ın suyunu anlatayım. Bahçesaray güzel bir yer. İklimi ılımanlaşıyor. Eskiden çok daha sert iklimleri vardı. Çok daha çok kar yağıyordu. Şimdi öyle değil. 14-13 Ocak'tayız ama yerde 20 santim kar var arkadaşlar. Umarım verimli bir video olmuştur. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.